Sevgili kardeşim dünya, bu satırları yazarken elim titriyor. Evlerimiz yıkıldı, okullarımız sustu ama umut hala bir çadırın köşesinde nefes alıyor. Görüyor musun dünya? Çocuklar rüyalarında bile bombalardan kaçıyor. Bir parça ekmek için saatlerce kuyrukta bekleyen bir babanın bakışlarına rastladın mı hiç? Bir annenin son nefesinde çocuğumu kurtarın diye fısıldadığını işittin mi? Biz artık korkuyu değil, sevinci, mutluluğu yaşamak istiyoruz. Bizi izlemeyi bırak dünya, elini uzat yılların karanlığı içinden. Çünkü biz hala insanız ve ben hala hayattayım. Seni seviyorum dünya. Eğer yaşarsak yakında görüşmek üzere.
Yusuf bu son sözlerinin ardından.